Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım kıymetli takipçilerim. Son 2 gündür, 3 gündür yaşanan olaylar vesaire. Şimdi biz ana konumuz olan ekonomiyi yorumlayalım. Fakat unutmayın ki ana konumuz olan ekonomiyi mecbur kalarak siyaseti katarak yorumlamak zorundayız. Çünkü hafta sonu ne olacak? Bu adam tutuklanacak mı? Zaten olayı buralara getiren bir iradenin bu adamı tutuklama ihtimali ağır basıyor. Ama hafta sonu mu tutuklar? Ne olur? Özgür Özel kendini belediyeye zincirle bağlıyorum, beni buradan kimse çıkartamaz. Yatağından pozlar veriyor falan. Şimdi arkadaşlar bir kere <clears throat> şu 3 günlük yaşamış olduğumuz dünyada 3 günlük olan olaylarla neyi fark ettik? Türkiye ekonomisinde Mehmet Şimşek'in politikalarının 2 yıla yakın zamandır uyguladığı tüm sistematik hareketlerin üstünde bir darbe oldu. Bu darbenin olası senaryolardaki etkileri Merkez Bankası'nın gecelik repo faizindeki 200 baz puanlık faiz artışı ama yabancılardan kesmez muhabbetleri. Yani politika faizini yukarı götüreceksin, indirdiğin tüm faizleri geri alacaksın. Şartlara göre hareket edeceksen bu şartlar ağır. Mesela Bloomberg Amerika Türk varlıkları dünya çapında en büyük düşüşleri kaydetti. Bu 48 saat önceki hareketli ortalamaların rakamlarına göre konuşuyor. Banka endekslerine baktığında an itibariyle devre kesiciler gene devrede. Aksini düşünmek de mümkün değil. Çünkü belirsizlik var. Dolayısıyla bankalardaki endeks kayıpları kabaca %25'in üstüne çıktı. Yani bunu şöyle düşünün, bir ekmeğin çeyreği gitti. Ciddi bir değer kaybı var. Burada borsayı mı konuşalım, altını mı konuşalım, doları mı konuşalım? Valla baş tacı altındır. Ben her zaman söylüyorum, bu kanal altıncıların kanalı. Biz Türkiye'deki ekonomik gelişmelerin ne olduğunu bir kere söyledik. Dünya piyasalarına açıldık ons altın üstünden. İçeride fiziki altını yorumladık ama içeride fiziki altını yorumlarken global piyasalarda altın ons bazında en pahalı seviyelerine gelirken iradeyle altını savunduk ama arkadaşlar Türkiye'de de en pahalı olan altının şu anda çok ucuz olduğunu söyledik. Neden? Çünkü Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Dolayısıyla siz ons altındaki bu gelişmeleri takip edin. Altına güvenin. Altınını satan, bileziğini satan yanar diye de videolar çektik. Aa işte de olay tebazür etti.
Dolarda 41 lira 77 kuruş olan Interland'daki yukarıdaki rakamın üstü gününü kimse bilmez. Merkez Bankası'nın yaptığı açıklama böyle bir günlük iki günlük bir hareket gibi. E baba, hafta sonu ne olacak, yarın ne olacak? Her gün yeni bir belirsizlik. Kaotik bir ortam var. Buna bağlı olarak dışarıda bankaların raporları geliyor. Dolayısıyla artık politika faizinde yukarı yönlü rakamların gelme ihtimali kuvvetlendi. Fakat makroda söyleyeceğimiz bir kelime arkadaşlar, her şey güven esaslıdır. Kadın erkek ilişkisinden tutun ticaret ilişkileri, ticaret ilişkilerinden tutun hayatın her alanında. Yediğiniz, içtiğiniz, gittiğiniz herhangi bir restoranda yediğiniz yemek, insana güven olur. Güven olmayan yerde ne olur arkadaşlar? Belirsizlikler olur. Dolayısıyla bu siyasi basit bir tespit. Ben bir siyasi uzman değilim. Zaten siyasi analiz programlarını da seyretmem. Elinde Vileda sopasıyla siyaseti yorumlayanların benimle, yani benim analizimle hiçbir alakası yok. Ben makro iktisat yaparım, mikroyu çeker anlatırım. Tabii ki gelişmeler insanları üzüyor. Ben vatanım için üzülüyorum. 2 yıllık kısa tahvil faizi roket olmuş. O gün söyledim. 36'dan 46'lara gelmiş. 50-52 bölgelerine gelecek. 10 yıllık yabancıların sevmiş olduğu tahvil faizleri %16 rakamına girmiş. Siz ne bekliyordunuz mesela, yani bu olaylar çok basit bir şekilde mi atlatılacak? Hayır. Etkiye tepki olayıdır. Para piyasaları ürkek gelin gibidir. Yabancılar geldiği gibi gider. Yabancılar geldiği gibi neden gider? Çünkü yüksek faiz vardı. Geldiler. Şimdi bu yüksek faize rağmen belirsizliklerden dolayı gidiyorlar. Dolayısıyla benim ana göstergem uzunda 10 yıllık Türkiye Cumhuriyeti tahvil faizidir. Kısada da 2 yıllık tahvil faizidir. Buradaki kayıplar çok derin. Bunlar yukarı gitti mi bilin ki hiçbir şey iyi değil. Geldikleri gibi girdikleri gibi çıktılar. 20 milyar dolarlık bir rezerv satışı oldu ve bu artarak devam ederken Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklama neydi arkadaşlar? Biz dedi döviz satım ihalelerine başlıyoruz. Dolayısıyla her şey yalan oldu. Nasıl yalan oldu? Bugüne kadar Merkez Bankası döviz alıyordu. Döviz mecbur alıyordu. Çünkü piyasayı serbest bırakmıyordu. Dolar çok daha aşağılara girer. İhracatçılar, turizmciler yanar muhabbetleri vardı. Hayır dedik, aksini söyledik. Merkez Bankası düzenli olarak rezerv satışlarını arttırdı. Son 6 aydır yabancılar yurt içindeki yerleşik enflasyonun toplumun alım gücüne bağlı olarak, yani arz talep işidir bu.
Yani tüketim olmazsa ülkede üretim olmaz. Şimdi tüketimi kıstın, yüksek faiz verdin. Bu vermiş olduğun faizlerin bedeli ve daha yüksek faizlerin bedeli gelecek. Bono faizlerin yukarı gitmesi, piyasa faizlerinin yukarı gitmesi zaten tahvil faizlerinden önce gerçekleşti. Bu ülkede bir hafta 10 gündür bu olaydan önce, Ekrem İmamoğlu olayından önce piyasa faizleri yukarı gidiyor. Merkez Bankası da zaten piyasa faizlerinin peşinden yukarı gitti. Ama bu gecelik repo faiziyle bitecek bir olay değil. Gene söylüyorum, ekonomide en önemli sorun belirsizliktir. Yurt dışı piyasalara gireceğiz. Orada da Trump'la alakalı yorumlarım var. Altına da değineceğim. Ama unutmayın, belirsizlikler ekonomiyi dibe çeker. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan politika faiziyle alakalı önümüzdeki ayki toplantıda faizleri indirirse ne olur, sabitte tutarsa ne olur? Her halükarda bir belirsizlik ortamı devam edecekse burada politika faizinin de ciddi manada bir etkisi olmaz. Sadece kurun Interland'da görmüş olduğu 41 lira 77 kuruş rakamına gitmemesi için veya daha geç gitmesi için bir müdahale olmalı. Burada da politika faizlerinde bu saatten sonra bir indirim gelmeme ihtimali güçlendi. Dolayısıyla arkadaşlar dolar yukarı gidecek ama faizler yukarı gideceğine göre ki gidiyor, dolar 38 TL üstündeki saatlik hareketleri kovalayacağız. Bir belirsizlik gelir, kur yukarı gider, merkez gene olağanüstü toplanır. Bu sefer politika faizini yukarı götürür. Adamların amacı en yüksek faizi verelim ama dolar yukarı gitmesin. İşte çok sıkılan yayın, çok gerilen yayın günü geldiğinde patlayacağı gibi ama kimse unutmasın. Biz neyi gördük arkadaşlar? 3 gün önce yıl sonu yabancı banka analistleri tahmini olan 42 TL bölgelerin ortalamada bunların 42 bölgesiydi. 41.80 diyen vardı. 41.50 diyen vardı. 42'nin hafiften üstüne giden vardı. %80'ini deldi geçti. 42.77 Interland'da size 41 diyorlar. Doğru takip etmiyorlar. 41 lira 77 kuruş dolarda yukarıda yeni direncimizdir. Tabii makro bir analiz yapalım. Yıl sonunda baba yarının ne olacağını bilemeyiz. Hafta sonu gelişmeleri ne olur? İmamoğlu'nu bayramdan bir gün önce mi alırlar içeriye? Her halükarda alacaklar ama işte bayram tarihine denk getirip unutturma falan. Valla unutulacak bir durum değil. Bu adamın <clears throat> seveni çok. Dolayısıyla işte kayyum atanacak tabii ki. Burada kayyum girebilecek mi o binaya, bir arbede yaşanacak mı? Özgür Özel kendimi zincirle vururum, biz burayı teslim etmeyiz falan. Ben haklıyı haksızı anlatmaya çalışmıyorum. Zaten kim haklı kim haksız ortada. Ben olası gelişmelerin risk boyutunun arttığını, Türkiye'de CDS iflas risk primlerinin 300 puana değdiğini ve bunun kademeli yukarı gideceğini ve belirsizliklere bağlı olarak ekonomik kırılganlıklarla alakalı sıkıntıları belirtiyorum. Bloomberg'ün bu yapmış olduğu analiz ki bu içerideki Bloomberg falan değil yani, bu orijinal Amerikan Bloomberg'ün yorumu. Trump'tan ses çıkmıyor, oradan ses çıkmıyor. <clears throat> Onları geç. Şimdi halklar devletlerden büyüktür. Yani bu fon yönetici değil de şunlar da bunlar da ürkek gelin gibidir. Yani Amerika sana ne yapsın? Şimdi Amerika ses çıkartmıyor. Trump'la anlaşma olmuş. İsrail'e. Sen onları geç kardeşim. Bunların sana hibe yoluyla vereceği para. Bunlar sana borç verir. Senin faiz yükün artar. Aldığın borçla ekonomiyi çevirirsin. Ardından dış borcun yükselir. Cari açığın patlar falan. Zaten tüketim ekonomisi. O yüzden dolar uzun vadede yükselmeye devam edecek. Kısa bir teknik analiz yapalım. Çok kısa olsun. Bakın bu kıymetli bir analiz bana göre. Bir Amerikan dolarında öyle 37, 36, 80 falan destek yapmaya gerek yok. 38 TL ve üzerindeki ama saatlik. 60 dakikalık hareketli ortalamalarda 38 TL ve üzerindeki tüm rakamlarda dolar TL'de yön 41 lira 77 kuruş olan yukarıda yeni direncimizdir. Dolayısıyla dolarda kademeli yükselişler devam eder. Merkez Bankası'nın tüm indirmiş olduğu politika işte faizleri bir anda artık gerginliğe göre kademeli bir şekilde yukarı götürme ihtimalinden dolayı da dolar TL'de sert kopuşlar olmaz. Ama ani bir gelişme olur. Dolayısıyla altıncı izliyoruz. Oradan bize grama böyle tatlı ve kademeli destekler olacak. Doları anlattık. İçerideki gerginliği anlattık. Gene üstüne basa basa söylüyorum. Bakın ben ekonomi yorumcusuyum. Siyasi analist değilim. Ekonomiyi yorumlamam için elimde rakamlar olması lazım. Şimdi rakamların dışında siyasi gerginlikler yurt içinde 3 gündür yaşananlar ortada. Mecbur bunları anlatmak zorundayım. Sen altıncı değil misin kardeşim? Sen bu kanalı siyasi görüşün ne olursa olsun benim kendi hürriyetimde yapmış olduğum analizlere değer vererek bugünlere kadar gelmişsin ama fikir senindi. Ben yatırım tavsiyesi vermiyordum. Sen de global belirsizliklerin hangi seviyelerde olduğunu bu kanaldan öğrendiysen bana destek olmaya devam edeceksin. Şimdi arkadaşlar Japonya'da çekirdek enflasyon %3 rakamını gördü. Yukarı gitme ihtimali de var. Çünkü Trump'ın uluslararası belirsizliklerine, tarife savaşları bağlı olarak neyin ne olacağı belli değil. Dolayısıyla Çin'in nadir elementler üstündeki toplama işlemi, bakın topluyor.
Dolayısıyla Grönland, dolayısıyla Trump'ın saçmalıkları, dolayısıyla Hindistan'a kota koymak ve bakır, unutmayın bakıra da ek bir gümrük vergisi gelme ihtimali var. Ayrıca Amerikan borsalarına geleceğim ama bakıra gelecek olan ekstra gümrük vergisiyle piyasalar iyice gerginleşecek. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde ciddi bir resesyon riski var. %54, 55 ve daha üstünde gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel resesyon riskinin Jerome Powell'ın son faiz kararında söylemiş olduğum 2980 dolar rakamına kadar geri çekilme ihtimali var lafının da ne kadar kıymetli olduğunu, 2956 dolar ve üstündeki tüm kapanışlarda 3000 dolar üstündeki saatliklere tutunacağımızı, fakat 2970 bölgelerinde çalışma ihtimali kuvvetli olduğu, hazır dolar TL 38 TL iken ons altında 2970 hatta 65 bölgelerine doğru bir yakınsama Amerika'daki resesyon endişelerinin yukarı gitmesi. Mesela Amerikan Hazine Bakanı'nın yapmış olduğu yorum. Siz hiç gördünüz mü dünyada herhangi bir Hazine Bakanı'nın? Lan dünyanın başına gelmiş Sayın Donald Trump'ın Hazine Bakanı gidin Tesla hissesi alın diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Jerome Powell'ın enflasyon verileri iyi gelecek dedik. Bize inanmadılar. Risk algısıyla ellerindeki altınları sattılar. Yaşananlar ortada. Ama ne altın ne de dolar gördüğü yeri unutmayacağına göre ons altında yukarıda yeni direncimiz 3060 dolar üstündeki saatlik hareketler. Aşağıda 2965-70 bölgeleri çalışır. 2965-70 bölgeleri üstünde tutunduğu sürece sadece yeni bir alım fırsatı verir ve dolarda hızlı kopuş isteyenler şu düşünceye sahip olsun. Bu iş sabır işi. Dolar TL'de 41.77 olan yukarıdaki direncimize Merkez Bankası'nın politika faizi kararları ne olacak? Mesela kalkıp önümüzdeki ay bir faiz indirirlerse orada tamam. Ama gecelik repo faiziyle bu iki günlük geçici bir süre değil ki yani. Bu uzun zamana yayılacak siyasi bir istikrarsızlığı destekleyecek ve ülkedeki gerginliklerin artması ihtimali var. Buna bağlı olarak piyasa faizlerinin yukarı gittiği yerde Merkez Bankası'nın politika faizi aşağı gelse ne olur? Her şeyin fiyatı yukarı gider. Dolayısıyla Merkez Bankası bu durumu gördü ama yetmez. Yabancılar ne kadar indirdiysen an gelir, zaman gelir birkaç gün içerisinde 50 ve üstünü ister. Yabancılar doymaz ve bu belirsizlikler faizler nereye giderse gitsin aynı bu Bloomberg'ün orijinal Amerikan Bloomberg'ün yapmış olduğu analizi gözümüzün önüne getirir. Kısaca belirsizlik uzun vadeli içeride ekonomik baskıya neden olur. Borsa İstanbul'da düzenli olarak devre kesiciler devreye giriyor. Çünkü belirsizlik had safhada. Tabii ki <clears throat> Bankalar kanalıyla <clears throat> veya iş adamlarının üstündeki baskıyla geri alımlar vesaireler şunlar bunlar da para etmedi. Dün hafiften yukarı gider gibi oldu. Zaten eksi kapattı. Borsa İstanbul'da 8.000 ve aşağısı rakamların gelme ihtimali de var. Yatırım tavsiyesi değil. Dolayısıyla şimdi en çok güvendiğimiz ve yıllar yıllardır anlatmış olduğumuz ons altın ve bağlı olarak gram altın tarafına gelelim. Amerikan Ticaret Bakanı da konuştuk. Nadir elementler tarafında Çin'in stratejik alımlarının arttığını, küresel ticaret savaşlarının risk algısının yukarı gittiği ve unutmayın Kanada Merkez Bankası'nın faiz indirimi, Kanada Merkez Bankası'nın faiz indiriminin ardından yapmış olduğu söylem neydi? Hatırlatalım ki altına daha fazla güvenin. Bu belirsizliklerle tarifelere bağlı olarak içeride enflasyonun artma riskine rağmen biz faiz indiriyoruz. Çünkü büyük bir durgunluk bekliyoruz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde S&P 500 üstünde ciddi gerginliklere neden oldu. Amerika'dan enflasyon rakamları geldi. Veriler tahmin ettiğimiz gibi iyi geldi. Jerome Powell Trumpçı oldu. Sevdiğinden mi? Hayır, çünkü resesyon dolu dizgin geliyor. Belirsizliklerin global para finans tarafında bu kadar garipleştiği, ekonomilerin bu denli yavaş olduğu bir ortamda içeride siyasi krizle biz yangına körükle giderek geleceğimizi faizleri yukarı götürerek satmış olduk. Mehmet Şimşek'in 2 yıllık tüm çabası kumdan kaleleri yıkılmış oldu. Şimdi Mehmet Şimşek yapması gereken ne? Ben kendimi nasıl Donald Trump'ın beyninin içine sokuyorsam Mehmet Şimşek'in de düşüncelerini az çok tahmin edebilirim. Mehmet Şimşek'in yapması gereken şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Burada Merkez Bankası'nın adımlarından da görüyorum. Ama dediğim gibi yetmez. Kesinlikle evet değil. Politika faizinde yukarı adımlar gelirse 41 lira 77 kuruş olan bizim yeni direnç rakamımız yukarıda gene yıl sonundan erken gelir ama geciktirici etkileri neden olabilir? Burada en büyük sıkıntı batan şirketler. Zaten kredi faizleri anormal yüksek, daha da yukarı götürmeler. Fakat içeride enflasyonun daha yukarı götürülmesine bağlı olarak ben şunu <clears throat> söyleyebilirim. Acil ihtiyaçlarınızı kredi kartıyla karşılayın. Bundan bir ay sonra yaşanacak enflasyon rakamları şu ankinden çok daha fazla olacak. Dolayısıyla kredi kartıyla temel ihtiyaçları karşılamak elzem oldu. Yatırım tavsiyesi değil. Şunu da söyleyelim de yanlış anlaşılmayalım. TL dışında neyde durursanız durun. Faizler hangi seviyede olursa olsun bir gece ansızın neler oluyor, neler oluyor. İşte böyle elinin körü oluyor diyelim. Verin lan like'ları diyelim. 3 gündür suratımıza sıktı ama Gerçeklerin <clears throat> ne kadar acı olduğu bir ortamı yaşıyoruz. Bizim gördüğümüz gerçekleri siz de görüyorsunuz. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Ekonomiyi yorumlamamız gerekiyor. Ekonomiye bağlı bizim gelişmelere göre hareket etmemiz lazım. Global piyasalarda garip şeyler olmaya devam ediyor ve artacak. Amerikan S&P 500 üstünde Demokles'in kılıcı gibi Trump'ın bakır tarifesi şu anda sallanıyor. Ona bağlı olarak en büyük 500 şirket içerisinde yer alan Tesla'yı da hem Donald Trump alın diyor hem de ne diyor, Ticaret Bakanı Tesla'yı alın diyor. Bunlar iyiye işaret değil. Japonya'daki enflasyon rakamını dikkate alın. Tokyo enflasyonu her zaman söylediğimiz gibi çok yüksek. Japon Merkez Bankası'nın faiz artışı, her şey ne kadar güzel giderse gitsin ki çok güzel dedikleri ekonomimiz carry trade ile dönüyordu zaten. Japon Merkez Bankası'nın bu saatten sonra da herhangi bir pas geçme ihtimalini de görmüyorum. Oradaki faiz artışına bağlı olarak carry trade tarafında yaşanan sıkıntıların Japon yeniyle dolara geçmek, dolarla gelişmekte olan ülkelere girmek, Brezilya'ya giderler, Türkiye'ye gelmezler. Çıkan para döviz satışı olarak bakarsanız 20 milyar dolar ama borsada yabancının payı ne kadar düştü? Harici tahvil tarafında ciddi çıkışlar oldu, zaten bunu söyledik. Rakam 45-46 bölgesine geldi. 3 ay, 4 ay önceki, 6 ay önceki rakamların üstüne attı. Dolayısıyla yabancılardaki çıkışı buradan görüyoruz. Politika faizinin yukarı gitme alametleri de yabancıların en çok girmiş olduğu 10 yıllık tahvil faizindeki rakamların sert yukarı atması. Kısa da uzun da tahvil faizi yukarı gidiyor. Dolayısıyla Merkez Bankası faiz arttırma ihtimalini kuvvetlendiriyor. Faiz artsa da dolarda sadece hızı yavaşlar ama 38'i takip edelim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resesyonun kaçınılmaz, kaçınılmaz bir şekilde itiraf edildiği bundan 15 gün öncesi. Gidelim, Donald Trump katıldığı bir toplantıda Birleşik Devletler'de bir resesyon ihtimali var ama bu bizim değil onların suçu dediği bir önceki Amerikan başkanına attığı suçlamanın 3 gün sonrası önce çark eden Hazine Bakanı, ardından çark eden Donald Trump, ardından çark eden Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın Trump'ın tarifelerinin enflasyon üstünde yıkıcı etkileri olmayacak kelimeleri aslında bize sadece malumun ilanı. Dolayısıyla globalde bakmamız gereken yer ons altın. Ons altın şu anda dimdik ayakta ve 3111 dolar olan yolculuğuna dolu dizgin gidiyor. Aşağıda 2965-70 bölgeleri test edilebilir. Çok kısa olarak bir analiz yaparsak gün içerisinde 2920 dolar rakamını gördü. 2920'den 2930'a o bant aralığında sıkışmış. <coughs> Dakikalık hareketlerde, saatliklerde 3000 dolar ve üstündeki tüm seviyeler bize 3111 doları hızlı getirir. Oranın aşağısında, 3000 doların aşağısında makroda desteğimiz 3000 doların aşağısında 2965 dolardır. O bölgeler içeriden 38 liralık kurla gram altın almak için, ama fiziki candır hocam, ben hep altını fiziki olarak anlatırım. Diğerleri kumda oynasın derim. Dolayısıyla fiktif işlemlere pek güvenmediğim için fiziki altın derim. Yıllardır bunu derim. Dolayısıyla doların da geleceği rakamlar aşikar. Sadece kaçınılmaz sorun geciktirilmesine sebep olacak olan Merkez Bankası'nın politika faizi yukarısı götürmesi falan fark etmiyor. Bizim yıl sonu için hedefimiz olan 6000 TL rakamı yukarıda en büyük direnç ama 5000 TL'nin üstünde rakamlar görünen köy kılavuz istemez. Enflasyon etki yukarı gidecek. Aylık %2.7 ve üstündeki enflasyon rakamlarıyla biz yıl sonu 5000 TL hayırlı olsun kelimesini şimdiden kullanalım. Arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Altına güvenmeye devam edin. Ons altında vermiş olduğum destek ve direnç rakamlarının ne anlama geldiğini bugüne kadar artık anladınız. Ama ben bir temel analistim. Makro olarak dünyayı takip edip mikro olarak ons altın yorumlarım, içeride gram altın rakamlarını kendi çapımda naçizane yakalarım. Zaten yorumlarınız için her birinize teşekkür ederim. Moralinizi yüksek tutun. Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Kimler geldi, kimler geçti bu dünyadan. Süleyman'a da kalmadı, kimseye de kalmaz diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Saygılarımı sunuyorum.